Selamun aleyküm. Dostlar, böyle cevizlerin içerisine gömülmüş gibi olmak hoşuma gidiyor. Hasata gelmiş bir bahçedeyiz. Edirne Uzunköprü. Burada bizim e, Türkmen dostlarımız, Afganistanlı ve Türkiye vatandaşı olan, oradan gelmişler zamanında vatandaşı olan Tarık ve Halit Beylerin bahçesi. Buradan çok çekim yaptık size. Burası, bunlar bizim evlatlar. Fidanlarını kendi ellerimizle dikmiştik. Şimdi beş yüz elli dekarlık burada bir bahçe var. beş yüz elli dekarlıkta yan tarafta da aşağı yukarı iki yüz dekar civarında bir e, arazimiz daha vardı ama o uzaktaydı. Bir toplulaştırma geldi ve bizim bahçenin yanına verdiler. yüz elli yüz altmış dekar civarında bir bahçe kurabileceğimiz yer daha çıktı. Burayı sekize beş dikmiştik. Şimdi Tarık Beyler oraya da ceviz dikmek için bekletiyorlar. Şimdi iki bin altıda yetiştiremeyeceğiz. Fidanımız kalmadığı için iki bin yirmi yediye, iki bin yirmi altıda fidanımız yetmiyor. Sadece demo ufak bir yer yapacağız. Ama iki bin yirmi yediye inşallah bu yüz altmış dekarın en azından yarısını, yüz dekarını bahçe olarak kuracağız. Ve burada bir ilki deneyeceğiz. Bu aralıklar sekiz ya, sekizde devam edecek. sekizde devam edecek ama e, burası sekize beş, onda sekize beş yapmayacağız, sekize iki buçuk yapacağız. Şimdi Tarık Bey, siz e, bizim Balkal bir, Balkal iki, Balkal üçü gördünüz.
Gördük.
Ondan sonra ne karar verdiniz? Bunu siz söyleyin isterseniz. Yani biz normalde bu sene o cevizleri açıklamasaydık bu sene buraya aynı şekilde sekize beş dikecektik.
Geçen sene gördüğümüz sonuçları araştırmada öyle bir e, hoşumuza gitti ve öyle bir karar verdik. Ama maalesef e, bu sene zaten seneye de fidanlar yetişemiyorsunuz.
Fidan
Biz de on dekardan ya da yirmi dekardan başlamayalım diye düşünüyoruz. Belki başlarız ama yine de bir seferde hepsini yapsak daha da güzel olur. Sen, sen hep azdan başlayalım diyorsun ama şey olarak o cinse gördükten sonra, sonuçları gördükten sonra güzel bir cinstir ve o risk almaya değer.
Balkal biri gördükten sonra yani iki sene bekleyeceksiniz.
Bekleriz. Ama isterseniz yavaştan başlarız. on dekardan, yirmi dekardan başlarız.
iki bin, evet, iki bin yirmi altıda yirmi beşte veremiyoruz.
Ama yerimiz
Yani yirmi beşte yok.
yerimiz inşallah bu Balkanlara e, ait olacak ve niyetimiz odur.
Evet.
Şimdi dostlar şu tel örgüyü tel örgüyü elektrik direğinin oraya çekilecek.
Araziler tam burada.
Toplulaştırmadan burası bize geldi. Buradaki yolu kaldıracağız. Sulama hattımız burada. Buradan devam edeceğiz. Yani
Sırtlar oradan devam edilecek.
aynen böyle devam edecek yola kadar.
Şuraya gidiyor. Bu tarafta dardır ama o tarafta bayağı geniştir.
Yukarıda çok daha geniş.
Evet.
yüz elli metreye kadar çıkıyor değil mi? yüz metreye kadar çıkıyor.
Aynen çıkıyor. Evet. Aşağıya doğru biraz dar oluyor. Ama o tarafta bayağı geniştir.
Evet.
Oraya sırtlarımız devam edilecek.
Elektrik direklerini görüyorsunuz. Elektrik direkleriyle buranın arası ana yola kadar aşağı yukarı iki kilometre uzunluğunda bir alan burası.
Bu yola kadar gider hocam. Evet.
Ve burası Balkal bir, Balkal iki ile kurulacak bahçeyi bekliyor.
Bir bahçe inşallah. Bu da Balkal'ın bir örnek bahçesi olacak.
Evet.
Ee, ona göre arkadaşlarla paylaşırız bilgilere.
Dostlar burada yediye sekize iki buçuk yapacağız.
Aynen.
Ve hedefimiz yedi sekiz yaşta yedi yüz elli kilo bir ton arasını zorlamak inşallah. Kuru kabuklu olarak.
İnşallah. İnşallah. İnşallah Allah'ın izin olsa öyle bir niyetimiz var.
Evet.
Şu andaki bahçe hali de güzel.
Ben hayalen görüyorum burayı.
İnşallah hasata yaklaşıyoruz.
Şimdi dostlar görüyorsunuz değil mi? Yani ben size fidanımız kalmadı derken yüz altmış dekarı iki sene bekletiyor bu adam. Bu adam uluslararası tüccar.
Evet.
Parayı ve zamanın ne demek olduğunu biliyor. Buna rağmen bekletiyor.
Yok, cinsi gerçekten güzel gözüküyor.
Artık
Sonuçları da çok güzel. Ee, orada gördük zaten.
yani
İnegöl'e gittim ben zaten, açılışta oradaydım.
evet.
Ee, cins o riske ve o, o zahmete değer.
Beklemeye değer değil mi?
Değer. Bir de yerli bir cinstir.
Evet dostlar.
Onun içinde de bir biraz e, kendi ülke malımızdır.
Kendi malımız, ülkemizin.
O yüzden de biraz fedakar e, olmak zorundayız.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ederiz Lala. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sizlere de tebrik ediyoruz. Güzel bir sonuçtur.
Sağ olun, sağ olun.
Güzel bir araştırmadır. Allah inşallah sizlere de kuvvet versin.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Evet dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.